İstanbul, İzmir, Bolu, Samsun. Zafer Bayramı'nın coşkusu Türkiye'nin dört bir yanında sahnelere taştı. Kimi özel kostümleriyle, kimi sözleriyle, kimi şarkılarıyla, kimi kemençesiyle sahnelerine damga vurdu. Binlerce kişi meydanları dolup taşırdı. otuz Ağustos yüz birinci yılında dolu dolu kutlandı. Simge Sağın'dan devasa kostümüyle bayram gibi bayram.
Ben burada elimde mikrofonla şarkı söylüyorsam Atatürk ve silah arkadaşlarına borçluyum bu geceyi. Mustafa Kemal Atatürk'e sonsuz teşekkürlerimizi bu yıl yüzüncü yılını kutluyoruz. Ve sizlerle birlikte daha da şahane her şey. Zafer Bayramımız kutlu olsun!
Tanju Babacan'ın önderliğinde yirmi kişilik ekibin tam bir ayda tamamladığı üç metre yirmi santim boyunda dört buçuk metre eninde kostüm konser sırasında izleyicilerin gözleri önünde Simge'ye giydirildi. Üzerinde Kurtuluş Savaşı'nı temsil eden görüntülerin olduğu elbise tamamen ortaya çıktığında Harbiye açık havada alkış tufanı koptu. Hakan Altun onuncu yıl marşıyla selam yolladı. Menemen Belediyesi'nin düzenlediği etkinlikte sahne alan Hakan Altun üzerinde kırmızı beyaz kıyafeti, elinde Türk bayrağı, dilinde onuncu yıl marşıyla gecenin açılışını yaptı. Geçtiğimiz günlerde birine sevdalanırsam evleneceğim açıklamasıyla gündeme gelen Hakan Altun, birbirinden sevilen aşk şarkılarıyla müzik ziyafeti yaşattı.
Güneşim yıldızım olmaya gel, aşk sensin aşk, başkası yasak. Her günüm her gecem olmaya gel.
Süperstar milli mücadelenin kahramanları karşısında saygıyla eğildi.
Bu anlamlı gecede otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlamak için bir aradayız biliyorsunuz. Bu vesileyle e, sizlerle top, bu topraklarda özgürce yaşayabilmemizi canları ve kanları pahasına sağlayan başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal olmak üzere tüm gazi ve şehitlerimizi, gazi ve şehitlerimizi nurlar içinde yatsınlar diyorum.
Her zamanki gibi şıklığından ödün vermeyen Ajda Pekkan bayramda hem görsel hem işitsel bir şova imza attı. Serdar Ortaç boğazı kırmızı beyaza bürüdü. Kuruçeşme açık hava sahnesinde müzikseverlerin elindeki Türk bayrakları eşliğinde coşkulu bir kutlama yapan Ortaç, sevilen şarkılarıyla İstanbulluları eğlendirdi.
Moruna, canım kurban yoluna.
Gülşen'den coşkulu otuz Ağustos mesajı.
Her gün onu özlemle anarak geçiyor bütün ömrümüz ve atam izindeyiz diyerek şarkılarımızla bugünü daha kutlu, daha mutlu bir hale getirmek için her şeyi yapacağız.
Gülşen pembe siyah iki renk tulumuyla çıktığı sahnesinde bir de düşme tehlikesi atlattı.
Amacına uygun oldu ama.
Ayağa kayan Gülşen neyse ki o anları kazasız atlatınca yaşadığı talihsiz durumu şakaya vurdu.
Yemin ediyorum başkası olsa yatarak söylemiştir gece orada. Ne oldu? Birisi ayağımı kaydırmaya çalışıyor. Ben biliyorum kim olduğunu. Bulacağım orkestradan birisi.
Dillerden düşmeyen şarkılarıyla bayram coşkusu katlandı.
Tercümesi yok, tecrübesi yok. Yeniyim ben daha buralarda.
Gripinden Bolu'da İzmir Marşı'yla kutlama.
Gripin grubunun üyeleri otuz bin kişilik dev korosuyla sevilen şarkılarını seslendirdi. Ekin Uzunlar'dan İstiklal Marşı'nda Kemençe Şov. Zafer Bayramı'nı Samsun'da kutlayan Ekin Uzunlar, İstiklal Marşı'nı kemençesiyle çaldığı anlarla geceyi unutulmaz kıldı. Kurtuluş Yolu bisiklet turu etkinliği kapsamında verdiği konserle Samsunluların büyük ilgi gösterdiği Ekin Uzunlar, gecenin anlam ve önemini de es geçmedi, sahneye bisikletiyle çıktı. Sakilerin otuz Ağustos heyecanı.
otuz Ağustos özel günler diğer günlerden her zaman çok çok daha heyecanlı oluyor ama bugün özel gününde özel bir günü. Ne kadar şükretsek sevgili Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına azdır.
Zafer Bayramı'nda sahne almanın heyecanını hayranlarıyla paylaşan sevilen grup şarkılarıyla da coşkuyu ikiye katladı.
İki dudağın arasına vurdu beni kurşuna. İki dudağın arasına bir aşığın kaderi var. Vurdu beni kurşuna. İstanbul hoş geldin. Ayaklarına sağlık.